Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İstanbul Senin uygulamasına nasıl üye olabilirim? Bu soruya yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Biliyorsunuz İstanbul Senin'e üye olduğunuzda birçok avantajdan, birçok kampanyadan, birçok fırsattan yararlanabilirsiniz. İstanbul Senin'e üye olmak oldukça kolay. App Store veya Google Play Store üzerinden İstanbul Senin'i indiriyorsunuz. Bilginizi girerek bir dakika içerisinde ücretsiz üyeliğinizi tamamlayabilirsiniz. Biliyorsunuz İstanbul Senin uygulaması tüm uygulama marketlerinde yer alıyor. Huawei App Gallery, App Store veya Google Play Store'dan indiriyorsunuz. İndirdikten sonra sizden bilginiz istenecektir. Buraya kişisel bilginizi giriyorsunuz. Kişisel bilginizi girdikten sonra İstanbul Senin uygulaması üstünden ister iş arayabilirsiniz, ister etkinliklere göz atabilirsiniz, isterseniz başvuru talebi oluşturabilirsiniz herhangi bir konuyla alakalı olarak. Yani burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. İBB Wi-Fi var, cep trafik var, İspark var, iş araba bulma, otobüs nerede, çözüm merkezi İstanbul Kart, yani İstanbul'la ilgili aklınıza gelebilecek her türlü uygulama İstanbul Senin uygulamasında yer alıyor. İstanbul Senin uygulamasını ücretsiz indirip ücretsiz kayıt olduktan sonra istediğiniz fırsattan yararlanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.